altmış iki yıl sonra elektriğe kavuşan e, o köyün haberini birazdan sizlere izleteceğim sayın seyirciler. Arada böyle şanssızlıklar oluyor tabii.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi bugün salıydı.
Ben bugün sizlere mobillerden, tabletlerden, Androidlerden daha doğrusu nasıl sayfa kurulur
Mecliste partilerin grup toplantıları var malum. Liderlerin gündeminde terördü. Başbakan Davutoğlu terörle mücadelenin süreceğini söyledi. Çatışmalardan zarar gören bölge halkına yapılacak yardımları da bir bir açıkladı.
onu göstereceğim. Yani mesela adamlar İstanbul'u seyret nokta com diye bir şey yapmışlar.
Biz hükümet olarak diyoruz ki hiçbir vatandaşımızı terörün, şiddetin
Hakkari'de beş aydır askerlik yapan kardeşine de ulaştı.
Ben de böyle bir şey yapmayı buldum arkadaşlar. İyi seyirler, göstereyim size arkadaşlar.
Protesto eyleminde olaylar çıktı. on altı yaşında bir çocuk göğsünden kurşunla vurularak hayatını kaybetti.
İlk önce Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Google'a istediğinizi yazıyorsunuz. G H G yazıyorsunuz arkadaşlar.
Beş ilçede şehre inen teröristleri etkisiz hale getirmek ve patlayıcı dolu hendekleri kapatmak için asker ve polisin eli tetikte.
G H G yazmanızı tercih ederim ben.
Diyarbakır Sur'da keskin nişancı teröristlerin kullandığı evlere baskınlar düzenleniyor.
Hmm, oradan şuradaki yıldız yerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan tekrar tıkladıktan sonra buradan
Teröristler Sur'daki bir evi de bilgisayarlarla donatmıştı. Sokak girişlerine de kamera yerleştirip ilçeyi gözetliyorlardı.
G H G'yi yapacağınız sitenin adını koyuyorsunuz arkadaşlar.
O eve de operasyon düzenledi asker.
Bizim eve havan topu ya da top mermisi değdi.
Ben buraya arkadaşlar
Camlar, pencereler, hiçbir şey kalmadı.
Next
sekiz gündür sokağa çıkma yasağının devam ettiği Şırnak Silopi'de ise bir eve bomba isabet etti.
Star
Hemen sonrasında çekildi bu görüntüler.
yapacağım.
Ortalık hala toz dumandı.
Buraya
Neyse ki kimseye bir şey olmadı.
Tozdan hiçbir şey görünmüyor. Allah korudu.
şuradan U T F sekizin başlığına geliyorsunuz arkadaşlar.
Teröristler okulları, hastaneleri yakmaya da devam ediyor.
Orayı siliyorsunuz.
Devlet hastanelerinin önünde zırhlı araçlar konuşlandı.
Yapacağınız şeyin U R L'sini koyuyorsunuz arkadaşlar.
Asker sağlık personeline gıda malzemelerini de bizzat ulaştırıyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar U R L yaparken şurada W W W nokta çıkıyor.
Diyarbakır'da yolcu minibüsüne molotofla saldırdı teröristler.
Oraya basıyorsunuz arkadaşlar.
Sokakları bu hale getirdiler.
Oradan
Ergani'de de Zülküf Peygamber'in türbesine giden ahşap köprüyü yaktılar.
oraya şunu yazabilirsiniz.
P K K tarafından Kerkük Yumurtalık petrol boru hattına iki tüp içinde yerleştirilen el yapımı patlayıcı da kontrollü olarak imha edildi.
Next Star
Büyük faciadan dönüldü.
şöyle Next Star Next Star
Operasyonlar devam ederken bir yandan da sokağa çıkma yasakları protesto ediliyor.
YouTube
Mardin Kızıltepe'de ve Diyarbakır'da H D P'nin yürüyüşünden sonra sokaklar karıştı.
Channel nokta com yapıyorum.
Bir gruba da yoldan geçen bir Diyarbakırlı tepki gösterdi.
Şu klasörü arkadaşlar
Bizi perişan ettiler. Bu halkın suçu ne yani? Hepsi devletin mi burada?
ben
İnanılmayacak görüntüler, daha doğrusu inanılmaz görüntüler sevgili izleyenler.
Next
Bugünkü tabelamız inanalım mı?
Star
Ee, Serdar Bey demiş ki biz de bilmiyoruz neye inanalım, ne hale geldik diye.
yapalım.
Birazdan Selahattin Demirtaş'ın, H D P liderinin Sayın Demirtaş'ın meclisteki konuşması ekrana gelecek.
Ben böyle yapacağım. Hmm, sonra buradan arkadaşlar
Orada bir cümlesi var ki o cümle çok konuşulacak bir cümle.
e, şuradan hmm,
Onu duyacaksınız, onu paylaşacağız sizlerle. Ama bakın ne dedim? Bugün kandil bir kez daha mübarek olsun.
Next
Keşke Kandil'in ruhuna, Kandil'in ahengine uygun bir gündemle karşınızda olabilsek.
Da. Şuradan tekrar e, U T F sekizi bulacağız.
Tamam, dünya dönüyor ama biz Türkiye olarak daha fazla hızla dönüyoruz gibi geliyor bana. Ya bir bakıyorsunuz her gün şehit, her gün terör haberleri bitmeyecekmiş gibi geliyor. Birazdan e, meclislerden o söylenenler gelecek ama öncesinde şehitlerimiz demiş.
İptal. Buradan U T F sekizi bulduktan sonra sekizin oraya koyuyorsunuz.
Aslında ismen anmak gerekiyor sevgili izleyenler.
Sonra orayı siliyorsunuz arkadaşlar.
İşte polis memuru Atilla Güney şehit oldu.
Oraya, oraya arkadaşlar www istediğinizi yazın.
Ardından uzman çavuşlar İslam Çakar, Samet Pişkin, Erkan Kılıç şehit düştü.
Bu sizin şeyiniz olacak. Ama sonra bundan sonra mesela şöyle i'yi yapmayacaksınız arkadaşlar.
Bir de Birkan Gündüz var sevgili izleyenler. Birkan Gündüz de nişanlısı ile şehit olduğu yerin önünde, şehit olduğu yerin önünde fotoğraf çekilmiş.
I'yi yapmayacaksınız. Şunu falan yapmayacaksınız arkadaşlar. Şöyle, şöyle olacak arkadaşlar. Buraya buraya arkadaşlar yapacağınız şeyin U R L'sini yazıyorsunuz arkadaşlar.
Daha bir ay önce nişanlanmıştı.
Ben buraya v v yani w w w nokta
Hayat arkadaşını bulduğu Diyarbakır'da şehit düştü. Terör örgütü P K K'ya yönelik operasyonlarda bir günde dört şehit verdi Türkiye.
next
Dördü de yirmi beş yaşında fidandı.
star star
Diyarbakır'ın Sur ilçesinde operasyona çıkan askere P K K'lı teröristler bomba tuzağı kurdu.
youtube
El yapımı bombanın patlaması sonucu uzman çavuş Birkan Gündüz şehit düştü.
c com c com
Birkan Gündüz ilk görev yeri olan Diyarbakır'a beş ay önce atandı.
nokta com nokta tr
Tanışıp aşık olduğu Rukiye Orman'la da bir ay önce nişanlanmışlardı. Uzman çavuş Gündüz birlikte fotoğraf çektirdikleri surların iki yüz metre ilerisinde şehit oldu.
no com nokta tr yazacağım arkadaşlar.
Acı haber baba ocağı Giresun'a tez ulaştı.
Buradan
Teröristler Bitlis'te de aynı yöntemle saldırdı askere. Öyle köyü kırsalında operasyon vardı.
burayı yaptıktan sonra arkadaşlar
P K K'lı teröristler toprağa daha önceden tuzakladıkları bombayı patlattı.
burayı kopyalayabilirsiniz arkadaşlar.
Uzman çavuşlar Eren Kılıç ve Samet Pişkin şehit düştü.
Ben bunu buraya kopyalayacağım.
sekiz asker de yaralandı.
Kopyaladıktan sonra arkadaşlar bunu bu olmuştur arkadaşlar.
Nişandan sonra bırakacak. on dört ay kalmıştı.
Şimdi
Saldırının sabahında bölgede askerle teröristler arasında çatışma çıktı.
göreceksiniz. Olmuştur arkadaşlar.
Uzman çavuş İslam Çakar şehit oldu. İki terörist de öldürüldü.
Buraya kopyaladığınız şeyin şeyini
Şehit ateşi Ankara, Zonguldak'a yaktı.
YouTube channel.
Şehitler için ilk tören Diyarbakır ve Bitlis'te düzenlendi.
Burası da Giresun'a.
Operasyonda yaralanan askerler de doktorlardan izin alarak geldi törene. Dört şehit toprağa verilmek üzere memleketlerine gönderildi.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde kendi sitenizi oluşturabilirsiniz. Kendinize bakmayı unutmayın.
yirmi beş yaşındaki jandarma uzman çavuş Samet Pişkin'in memleketi Tokat'ın Niksar
Hoşçakalın.
Ya tam yapacak yani.
ilçesindeki cenaze törenine